Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Filistin İsrail'i çok büyük pusuya düşürdü. Kassam Tugayları işgalci İsrail askerlerini pusuya düşürdü. İşgalci İsrail'in Gazze şeridine yönelik terör saldırılarına karşı koyan Kassam Tugayları, Siyonistlere tarihin en ağır darbesini indirmeye devam ediyor. 132. gününe giren Aksa Tufanı Savaşı'nda Gazze'ye giren İsrail ordusuna direnen Kassam Tugayları, başarılı operasyonlarına dair yeni görüntüler yayınladı. Video kaydında Kassam Tugayları savaşçının İsrail kamuoyuna yönelik çarpıcı sözleri yer alıyor. Kassam askeri Hamas'ı parçalamak isteyen herkes yanılgı içindedir ve onların askeri araçlarını civatalara çevirecek olan da biziz. Netanyahu'nun size hiçbir faydası olmayacak, sizi cehenneme göndereceğiz ifadelerini kullandı. Ardından Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentindeki çatışmalara dair görüntüler paylaşıldı. Han Yunus'ta bir tünelden çıkan iki Kassam savaşçısı İsrail askerlerine yönelik saldırının ardından tekrar tünele dönüyor. İsrail askerlerini tünele çekmek için yapılan bu hamle başarıya ulaşıyor. Uzun süre içerisinde tünele yığılan İsrail askerlerini otomobil kameralarının yerleştirildiği alanda seyreden Kassam Tugayları direnişçileri, işgalcileri düşürdükleri pusuya tüneli havaya uçuruyor. Antipersonel televizyon cihazının patlatıldığı tünel pususunda İsrail ordusunun 630. Yedek Tabur Komutanı, bir bölük komutan yardımcısı ve aynı taburda bir askerin öldürüldüğü ifade edildi. İkinci görüntüde İsrail tankının yakın mesafeden tank savar füzesiyle vuran Kassam mücahidinin görüntüsü yer aldı. Videodaki üçüncü görüntüde ise Gazze sokaklarını harabeye çeviren İsrail askeri aracının yola tuzaklanan patlayıcının infilak etmesiyle etkisiz hale getirildiği anlar paylaşıldı.